AK Parti 23. yılını kutladı ya. Yani iktidara gelirken demokratikleşme, milli irade, fikir özgürlüğü, herkesin istediği gibi yaşama özgürlüğü, 3 dönem kuralı 2014'e kadar uygulandı, 2014'ten sonra esnetildi, 2015'te değiştirildi.
Evet.
Herkes 3 dönem seçilecekti. Buna genel başkan da dahil, başbakan da dahildi. İlk önce milletvekilleri için esnetildi, sonra Genel Başkan Tayyip Erdoğan yasaklıydı ilk seçimlerde. Ondan sonra yasağı kaldırıldı ve ondan beri ya başbakan ya cumhurbaşkanı.
Ama belki Tayyip Bey Erbakan Hoca'yı eleştirdiği için bu konuda aynı şeyi yaşamış olabilir. Hani yani sonuçta <laughs> arkadan gel.
İşte az önceki şey yani hani bir şey eleştiriyorsunuz ama yani kendiniz o noktaya geldiğinizde aynı şeyi yani o kodlar, o kodlarımız yani o kodları değiştirmek lazım.
Evet. Ya muhakkak katılıyorum sana, evet.
Çocuklarımızı yetiştirirken o kodlar çok önemli. Yani insan eleştirdiği şeyi büyüdüğü zaman kendi iktidarında, diyelim ki baba ve anne olduğu zaman da annesinin babasını tekrarlıyorsa işte o bir nevi iktidarın tekrarlanması haline geliyor.
Evet. Ya evet. Bir de şey var, biz aslında Türkiye olarak şimdi sol parti sağ solu veya milliyetçi birbirlerini eleştiriyor ama neticede hepimiz bu toplumdan çıkıyoruz ve toplum olarak bizim siyasete bakışımız da arızalı bana göre. Siyasete atıyorum Fatma bir yere belediye başkan seçildiğinde ben ne elde edebilirim, nasıl kazanç sağlayabilirim diye düşünüyorsam zaten bizim siyasetimiz de çok maalesef bunun üzerine kurulu.
Maalesef.
Milletvekili olsam ayrıcalıklar elde ederim, belediye başkanı olsam yanındakiler bu şekilde. Şimdi siyasete bu şekilde bakmak olarak, toplum olarak bu sorunumuz bizim. Yani bu partiye ait bir şey değil. Şimdi AK Parti'yi eleştiriyorsun ama yarın bugün aynısını yapacaksan bir anlamı yok. Biz o zaman ne zaman medeni bir yaşam tarzına ulaşalım?
Ya işte hukukun herkese eşit olarak uygulandığı zaman 28 Şubat döneminde hukuk dindarlara karşı kullanılıyordu.
Evet. Karşı kullanılıyordu.
Şimdi muhaliflere karşı, yani sol kesime karşı veyahut da işte aykırı seslere karşı kullanılıyor.